Alternatif Nobel Ödülü Tema Vakfı kurucusu Hayrettin Karaca'nın oldu. İsveç'te Doğru Yaşam Vakfı'nın her yıl verdiği onur ödülüne bu kez Tema Vakfı Onursal Başkanı Hayrettin Karaca layık görüldü. Alternatif Nobel Ödülü bu kez Türkiye'den bir isme geldi. Tema Vakfı kurucusu ve Onursal Başkanı Hayrettin Karaca, İsveç'teki Doğru Yaşam Vakfı'nın Doğru Yaşam Onur Ödülü'ne değer görüldü. İsveç parlamentosunda düzenlenen ödül töreninde bin dokuz yüz yirmi iki doğumlu Karaca'nın doğal yaşamın korunması için ömür boyu yorulmaksızın süren desteği ve girişimlerinden dolayı ödüle layık görüldüğü belirtildi.
Of our natural world, combining successful entrepreneurship.
Olumsuz hava koşulları nedeniyle Karaca İsveç'e uçamazken büyük ödül torunu Kerem Brara ile Tema Vakfı Başkan Yardımcısı Deniz Ataç'a takdim edildi. Karaca ile birlikte Afganistan'dan Sima Samar, Amerika Birleşik Devletleri'nden Gene Sharp ve İngiltere'deki silah ticaretine karşı kampanya örgütü de ödüllendirildi.